Hop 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 hop! Ne bu tezahürat? Kim bu kerizlen?
Keriz senin sülalen olan it. Lafını geri al.
Ne? Ben de senin geçmişini...
Güle güle ayı. Çıkın gidin buradan. Döverim seni. Hepinizi döverim ulan.
Bir dakika beyim, nereye?
Çekil bakayım.
Nereye dedik beyim, nereye?
Çekil lan! Cambaz Nuri hanginiz?
Benim, ne istiyorsun?
Her ipte oynadığını duyduk. Bu gece imtihan edeceğim seni Cambaz Efendi. Sırat köprüsünü geçeceksin.
Bana mı? Silah içkiye benzer aslanım. Korkakları coşturur.
Benle böyle konuşulmaz lan! Açılın şöyle! Karışmayın sakın! Ben seni döversem, emekçiye kalkan kolunu keserim. Tamam mı?
Döversem çekip gideceksin ama.
Biz tükürdüğümüzü yalamayız lan! Davran bakalım! Kaldırın!
Fi tarihinde beni okulda kollamıştın.
Kim? Kim yaptırdı bunu sana? Kim? Kim? Söyle! Kim? Konuş, konuş! Konuşuyorum, kim? Kim yaptırdı? Söyle! Söyle! Parayım. Ben de halkım! Halktan yanayım! Yalnız zulmü değil, zalimi de yok etmeli! Ölüm gösteriyor mu fal?
Ölüm, yaşayanların korkulu rüyasıdır.
Nadir nerede ulan? Nerede? Nadir! Nadir!